Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize hamdolsun. Peygamber Efendimiz'e, sahabe-i kiram efendilerimize, alimlerimize, şehitlerimize, gazilerimize salat ve selam olsun. Sohbetimizi izleyen siz mümin ve mümine kardeşlerimize de selam olsun, rahmet olsun. Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır. Bizlere sayamayacağımız kadar nimetler lütfetmiştir. Bu nimetler içerisinde en önemlilerden bir tanesi de aile nimetidir. Rabbimiz bizlere Hazreti Adem'den günümüze kadar hiçbir şekilde kesintiye uğramadan gelen en büyük kurum olarak, kadim bir kurum olarak aileyi sunmaktadır. Aile için Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekeri ve unsa ve cealnakum şuube ve gabale litarafu inne ekremekum indallahi etkakum innallahi alimun habir ayet-i kerimesi. Kıymetli dostlar, Rabbimiz bizlerin tanışıp kaynaşmamız için bizleri çift çift yarattığını ve aramızda üstünlüğün ancak ve ancak Allah'a gereği gibi ibadet etmeyle, sakınmayla olduğunu bildirmektedir. Bizler aileler olarak sadece birbirimize değil, çocuklarımızın da eğitimine sahibiz. Yani aynı zamanda emanetiz birbirimize. Kadın olsun, erkek olsun, çocuk olsun, kız olsun, erkek olsun fark etmez. Herkesin sorumlulukları aile içerisinde yapıldığında saadet dolu, mutluluk dolu aile profilleri ortaya çıkar. Ama maalesef şeytanın ve nefsimizin en çok uğraştığı kurum da yine ailedir. Günümüzün en büyük problemleri arasında belki terör kadar tehlikeli olan bir mesele de aile meselesi. Çünkü artık günümüzde insanların çok rahat boşanabildiği, birbirine tahammül sınırlarının az olduğu, artık hayatlarını kendi özgürlükleriyle yaşamak istedikleri bir dönemi yaşıyoruz. Yani sorumluluklar unutulmuş, fedakarlıklar unutulmuş, saygı ve sevgi unutulmuş, karşılıklı anlayış unutulmuş, varsa yoksa bireysel haz ve hırs tutkusu. Şöyle ki insanlar sadece kendileri mutlu olsun, başkaları ne olursa olsun anlayışından uzak durmadıkları sürece aile saadeti hayal olacaktır. Bunları aslında ilk başta aile olmadan öğretmek lazım. Gençlerimize bizim danışmanlık yaparken şunları söylememiz lazım. Evlendikten sonra anlatmak değil de evlenmeden önce birbirimize karşı sorumluluklarımız neler? Bundan bile daha öncesi Aslında karşı cinsin psikolojik durumunu da öğretmemiz lazım. Kadın erkeği, erkek kadını bilmesi lazım. Birlikte bir hedef birliği, gaye birliğinin oluşturulması lazım. Aslında denkliğin de baştan konuşulması lazım. Erkeğin ya da kadının ikisinden herhangi birinin eğitim seviyesi çok yüksek, diğerinin de eğitim seviyesi çok düşük ve eğitime de kapalıysa bu evlilikler başlangıçta mutluluk ve huzurla başlasa bile devamı gelmiyor. Arada uçurumlar oluşuyor, karşılıklı anlaşmazlıklar başlıyor. Hele araya nefis ve şeytan girince bu uçuruma dönüşüyor ve bir de bakmışsınız boşanmalar gerçekleşmiş. Arada masum çocuklar ya annesiz ya babasız ya da her ikisinden de uzak bir hayat yaşıyor. O zaman evlilik başlamadan önce kararlarımızın çok ciddi bir şekilde değerlendirilmesi lazım. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi bir kişi nikahlanacağı zaman ahlakının güzelliğine bakabilir, dininin güzelliğine bakabilir, ailesinin, soyunun, sopunun güzelliğine bakabilir ve mal olarak zenginliğine bakabilir. Ama sizden en iyisi dini güzel olanı tercih etmenizdir buyuruyor. Bu hem erkekler için hem de kadınlar için geçerli olmalıdır. Bugün ise bakılan mevzu diploma, makam, para, şan ve şöhret. Hiç kimse denklik konusuna, maneviyata önem vermez hale geldi. Verenleri, istisnaları ayrı tutuyoruz ve onlara da teşekkür ediyoruz. Peki evlilik niçin yapılmalı? İlk başta kafayı buna yormamız lazım. Peygamber Efendimiz evlenen kişi dininin yarısını tamamlar diyor. Diğer yarısı için de gayret etmesi gerektiğini beyan ediyor. Biz gerçekten dinimizin yarısını tamamlamak için mi, yoksa kendi hedeflerimizi, kendi gayelerimizi gerçekleştirmek için mi? Bunu biraz açmak istiyorum. Şöyle ki insanoğlu özellikle erkekler için sanki kadınlarla evlendiklerinde evlerindeki ev işlerinin yapılması, yemek, ütü, bulaşık, temizlik, misafir ağırlanması gibi ihtiyaçlarını karşılama amaçlı bir yardımcı gibi, yani bir işçi gibi görmeleri çok mahsurlu, çok sakıncalıdır. Yine kadınların da, kızlarımızın da erkeklerini geçim kaynağı olarak görmeleri, kredi kartı olarak görmeleri, bankamatik kartı gibi görmeleri, kendi ihtiyaçlarını karşılamada koruma, güvenlik, bodyguard gibi görmeleri aileye daha baştan konulmuş bir dinamittir ve bu aile huzuru elde edilmez. İlk önce şu gözle bakmak lazım. Allahu Teala bizi birbirimize emanet etti. Emanete nasıl bakılması gerekiyorsa o denli titiz olmak gerekir. Hiç tanımadığımız ya da tanıdığımız bir insanın bize gelip dese ki şu kitabı ya da şu parayı size emanet ediyorum, bir hafta sonra alacağım, yolculuğa gidiyorum, yanında taşımak istemiyorum dese muhtemelen çok güvenli bir yere koyarız, saklarız ve kimsenin ona ulaşamaması için çaba sarf ederiz.
Bakınız, bir kitap için, bir altın için, bir para için, bir eşya için emanet görevini nasıl yerine getiriyoruz, nasıl titizlikle davranıyoruz? Peki Allah'ın yeryüzünde halife olarak yarattığı, en güzel varlık dediği, akılla, fikirle, kalple zenginleştirdiği, manevi hayatı yüklediği insan bizim için ne kadar kıymetli? İşte bu emanetin şuurunun, bilincinin farkına varmalıyız. O zaman kadınlar erkeklere, erkekler kadınlara emanettir şuuruyla hareket edersek başta ailenin temellerini sımsıkı atmış oluruz. Ufacık şeylerden dolayı birbirimizi kırmak, kavga etmek, tartışmaktansa emanet olduğu aklına gelir ve ona halel getirmemek için gayret sarf ederiz. Sadece emanet olarak da bakmayacağız. Birbirimizi tamamladığımızı düşüneceğiz. Erkeklerin eksik yaptığı çok şey vardır, kadınlar tamamlar. Kadınların eksik yaptığı çok şey vardır, erkekler tamamlar. Birbirimizi tamamlayıcı olarak gördüğümüzde ciddi bir aşama kat etmiş olacağız. Romantizm maneviyatın önüne geçmeyecek. Duygusallık aklın ve fikrin önüne geçmeyecek. Birbirimizi tamamlarken kendi istek ve heva ve heveslerimizden daha ziyade Rabbimizin emir ve yasakları, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine tabi olarak bu işi yapacağız. Bazen hani duygusal bir konuşma olarak bir erkekle bir kadın birbirlerini sevdikten sonra samanlık seyran olur gibi sözler söyleniyor. Samanlığın seyran olabilmesi için önce akıl birliğinin, hedef birliğinin, gaye birliğinin, kalp birliğinin, eğitim birliğinin sağlanması lazım ki bırakın samanlığı, yeryüzü seyran olsun. Ama insanlar popülizm yaparak, duygusal yaklaşarak biz işte bir elmanın yarısı gibiyiz. Ben bir elmanın yarısı olduğunu düşünmüyorum evlilik çiftlerin. Çünkü kadın farklı fıtrat, erkek farklı fıtrat. En fazla şöyle diyebiliriz. Kadın elma, erkek armut diyebiliriz. Veya ne bileyim işte marul, domates diyebiliriz. Çünkü farklı fıtratlar, farklı farklı kişilikler. Anca birbirlerini tamamlarlar. Meyve ya da sebze salatası olabilir eşlerden. Bizler şunu göreceğiz. Birbirimizin acısı olacağız, birbirimizin tatlısı olacağız, birbirimizin ekşisi olacağız, birbirimizin tuzlusu olacağız. Mutluluğunda yanında olacağız, hüznünde paylaşarak azaltmanın gayretinde olacağız. Sadece egosunu, kendini, enaniyetini düşünen insanlardan olmayacağız. Kendimize yapılmasını istemediğimiz şeyi eşimize yapmayacağız. Ama bu manada hiç kimse empati yapmıyor, diğer gam olmuyor. Sadece varsa yoksa kendi beyliği, kendi paşalığı, kendi krallığının ya da kraliçeliğinin peşinde. Yani benim tahtıma bir şey olmasın da karşıdaki ne olursa olsun. Bu anlayış evliliği zaten anlamadığının bir göstergesidir. Aile olmada en önemli unsurlardan bir tanesi de fedakarlıktır. Fedakarlığı olmayanın ailesi yoktur aslında. Herkes birbirine karşı fedakar olacak ve bu fedakarlığın da hesabı tutulmayacak. Ben senin için şunu yapmıştım, sen benim için şunu yapmadın. Evet, fedakarlık yaptıktan sonra bırakacağız. Hani tabiri caizse at denize, balık bilmezse Halik bilsin. Bunu başkaları için yapıyoruz. Ama kendi ailemiz için fedakarlık yaptığımızda başa kalkıyoruz. İyi de bir erkek eşi için iyilik yapmayacaksa, fedakarlık yapmayacaksa Ya da bir kadın kocası için iyilik yapmayacak, fedakarlık yapmayacaksa kimin için yapacak ki? Ya da başkaları için yaptığı bu fedakarlıklar ne kadar önemli ki? Yanınızdaki insana faydanız yok. Yanınızdaki insanın iyiliğini düşünmüyorsunuz. Siz dışarıda dünyayı kurtarmanın derdindesiniz. Kusura bakmayın, çok ciddiyetsiz ya da çok anlaşılır bir durum değil bu. O zaman ne yapmamız gerekir? İlk başta nasıl Hazreti Adem, Hazreti Havva ile birlikte huzurlu, mutlu bir hayat yaşamış. Birlikte tevbe etmişler, birlikte ibadet etmişler. Birlikte Habil gibi insanlar yetiştirmişler. Birlikte Kabil gibi olmaması için uğraşmışlar ya da Kabil'i eleştirmişler, kınamışlar kendi evlatları olsa bile. Bizler de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi Hazreti Fatıma'nın üzerine titremiş, onun iyi bir Müslüman olması için, iyi bir anne olması için Peygamberimiz ne kadar uğraşmıştır. Her defasında sabah namazı için uyarmış ve kesinlikle kimsenin hakkını yememesi gerektiğini söylemiştir. Bugün biz eşlerimizi, çocuklarımıza neyi tavsiye ediyoruz? Neleri onlara anlatıyoruz? İşte bir devlet makamında yükselebilmesi için helal haram dengesini söylüyor muyuz? Yoksa ilk fırsatta biz de bir torpil bulup yerleşmesini mi istiyoruz? Ama evladım herkes zaten buluyor ya. Biz de sana bir tane ayarlayalım da devlet kademelerinde işin olsun. İşin olsun da helalinden olsun demiyoruz ama yine eşimize hakeza. Yani millet istediğini istediği şekilde elde ederken bizler helal kriteri gibi bir kriter koymayalım ya. Bu dünya bunu gerektiriyor. Hayır hayır. Bu dünya bunu gerektirmiyor. Bu dünya helalinden yaşamayı gerektiriyor. Hani bizler ahirete göçtüğümüzde tek başımıza gideceğiz. Ne eşimiz ne çocuklarımız yanımızda olacak. Ve onların bize telkin etmiş olduğu kötülükler sadece bizim amel defterimizde kötü izler olarak kalacak. O zaman Allah'ın vermiş olduğu aklı fikri, yine Allah'ın vermiş olduğu bu imanı kendi yolunda salih amellerle ve hasenatlarla değerlendirmek gerekecek. Ailede bugün en büyük problemlerin başında birlikte ibadet edememek geliyor. İşte Kur'an-ı Kerim birlikte okumak, Peygamber Efendimizin hadislerini birlikte okumak, birlikte cemaatle namaz kılabilmek, nafile oruçlara teşvik etmek, Ramazan ayının içerisindeki yapılması gereken ibadetlerde birlikte hareket etmek, hayır ve hasenatı birlikte yapabilmek aslında aileyi dinamik halde tutacaktır. Fakat vaktimiz az, uğraşlarımız çok, televizyon, internet, başka sayabileceğimiz birçok meşgale aile huzurunun önüne geçiyor. Yani önceliklerimiz değişti. Öncelikler değişince huzurumuz kalmadı. Tekrar güncelleyebiliriz. Tekrar bir tövbe istiğfar edebiliriz. Ailemizin duvarlarını tekrar kuvvetlendirebiliriz. Aile içindeki huzuru sağlayabiliriz, başarabiliriz. Önce buna inanmamız gerekir. Ondan sonra da aile fertlerine kendimizden daha çok değer vermemiz gerekir. Şahsımıza verdiğimiz kıymetten daha fazla aile fertlerine değer verirsek bunu düzeltmeye başlarız. Dediğim gibi fedakarlıkların hesabını tutmayacağız. Saygı, sevgi, hürmet, hoşgörü en çok ailemizin fertlerinin hak ettiğini bileceğiz. Dışarıda ufacık bir iyilik gördüğümüz zaman teşekkür ediyoruz. Yıllarca unutmuyoruz. İşte patronumuz bize bir iyi davransa, bir prim verse yıllarca Allah razı olsun diyoruz. Ama evde eşimiz bize her gün türlü türlü yemekler hazırlıyor. Eline sağlık, teşekkür ederim demekten aciziz.
Oğlumuz, yavrumuz, kızımız bizler için alışveriş yapıyorlar. Teşekkür etmekten aciziz. Her şeyi okul notu, işte başarısı, takdir belgesi, kazandığı parası, diploması, makam olarak değerlendiriyoruz. Halbuki Allahü Teala her birini imtihan olarak bizler için var etmiştir. Bizler de bu imtihanı yerine getirebilmek için Rabbimizin emir ve yasaklarına, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine uyup uymadığına bakacağız. Dünyanın fani olduğunu, özellikle de şu dönemde insanın çok çabuk bir şekilde ahiret yurduna göçebildiğini unutmayacağız. İlk hesaba çekileceğimiz kişiler ailemiz olduğunda unutmayalım. Ehlimizi, yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından korumak için çaba sarf edelim. Evet, aslında hep konuşuluyor son kale aile diye. Aslında artık bu kalenin içerisine girildi. Düşman kaleyi kuşattı ve yıkılmaya başlandı. Özellikle şu 21. yüzyılda yaklaşık 21 yıldır aile çok ciddi zarar gördü. Artık başına buyruk, birbiriyle istişare etmeyen, kendi hayatını kendisi yaşayacağına inanan bireyler yetiştirdik. Eleştirdiğimiz Batı aile toplumuna biz de katıldık maalesef. Tekrar bunun düzeltilmesi birbirimize güçlü bir kenetlenmeyle mümkündür. Birbirimizi tekrar kabullenmeyle mümkündür. Rabbim inşallah ailelerimize sağlık, huzur, afiyet, mutluluk nasip eylesin. Her bireye iman, vicdan, insaf, salih amel ve hasenat lütfetsin. Allah'a emanet olunuz.